Her, her şeyi derken
Gülhan'la konuştum. Sonunda anladım derdini.
geveleyip durma. Ne konuştun ablamla? Ne anlattı sana?
Bugün babanın vefatının seneyi devriyesiymiş. O günden beri hiç doğum gününü kutlamamışsın. Daha doğrusu kutlamak istememişsin. Ben senden tüm kalbimle özür diliyorum. Acınla arana girmek benim haddim değildi. İnsanların hassasiyetlerine saygı duymak gerekir. Eğer bilseydim bunu, asla kalkışmazdım böyle bir şeye. Seni temin ederim ki kötü bir niyetim yoktu. Ali senin için o kadar heyecanlanınca ben ona hayır diyemedim. Acını, öfkeni dindirmez biliyorum ama eğer kabul edersen ben senin için küçük, küçücük bir hediye aldım. Gönlümden koptu.
Annem görürse şimdi bir sürü gereksiz soru soracak. Of. Ne yapsam acaba? Sonuçta kıymetli de şeyler.
Ben sevdiğim bir yazar olduğu için hoşuna gider sanmıştım. Ama haklısın, biraz yakışıksız oldu galiba. Kusura bakma.
Söyleyeceğim başka bir şey yoksa çıkabilirsin.
Başka, başka bir şey yok tabii.
Anne!
Selma?
Ne yapıyorsun sen burada?
Asıl sen ne yapıyorsun bu saatte burada? Kötü bir şey mi oldu?
Hayır anne. Hiçbir şey olmadı. Sizi görmeye geldim. Özledim de.
Allah Allah. E her gün görüşüyoruz ya kızım, ne özlemesiymiş bu? Bak Selma, benden artık bir şey gizlemeyin yeter. Neyse söyle.
Anne yok, ne gizleyeceğim?
E ne öyle ellerini karnına bağlamışsın? Ne var orada?
Hiçbir şey yok anne.
Ne gizliyorsun orada Selma?
Anne, bir şey gizlemiyorum. Onu nereden çıkarıyorsun anlamadım.
Selma bir şey...
Anne!
Selma!
Babacığım, seni çok özledim.
Sen... Sen nasıl cüret edersin böyle bir şeye?
Onu o kadar iyi anlıyorum ki. Kim bilir nasıl canı acıyor. Ben olsam ben de doğum günümü kutlamak istemezdim. İnsan en değerli varlığını kaybettiği günü mutlu anabilir mi? Ortalığı dağıttığında gözlerinde o yapayalnız kalmış çocuğu gördüm. Tıpkı her aynaya baktığımda kendimde gördüğüm gibi. Ne kadar kızsa hakkıdır. Tüm acısına rağmen hediyemi kabul etti. Affetti beni biliyorum. Bağışlanmak varsa umut da vardır. Demek her şeye rağmen o çocuk büyüyor.
Mavişim, sen geldin mi?
Sultanım, uyandın mı?
Hmm. Hmm.
Acını, öfkeni dindirmez biliyorum ama eğer kabul edersen ben senin için küçük, küçücük bir hediye aldım. Gönlümden koptu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.